Arkadaşlar, benim adım Çağlar. Bugün sizlerle birlikte
Oyun oynuyoruz fakat ben de varım.
evet, şu anda saklambaç oynuyoruz ve
Gel başka odaya geçelim ama.
bulacağız işte Utku'yu. Utku'yu bulacağım iki dakikada.
Şurada ben saklandım.
Ya Utku neden şu anda emoji yaptığını belli. Utku emoji yapıyordun, gördüm. Vallahi billahi bak emoji yaptığını gördüm. Hatta videodan da lan.
Anne, anne kaç kaç kaç.
<laughs> Nerede lan? Ee, burada.
Kaç kaç kaç.
Lan.
Baba buralar yerinde tutarlar.
Aa!
Ya abi ya kazandı.
Yay! Bakmıyoruz arkadaşlar.
Ana şimdi ben yakalayıcı oldum. Onun namazı mı var? Kötü mü kötü? Arkadaşlar bu adama abone olup like atmayı unutmayın. Yayacağım kanalını zaten.
Evet arkadaşlar, kanalda bunu paylaşacağım. Acaba ben neredeyim? İnşallah iki dakikada beni bulamaz. Amin. Allah. Yalnız daha yeni başlıyoruz oyuna.
Ne çok bilmiyoruz. Öyle gözükmüyor ki. Burada gören insanlar yok mu? Lan nasıl?
Ben kazandım.
Abi ben nasıl öldüm?
Bilmem. Mermim bitmiştir belki. No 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 ni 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 ni. Hmm. Buralardan bekle. Ha bak, burada bir kutu yoktu. Yok. Ha. Bir dakika. Yoksa Yo, burada da yok. Hmm, neredesin? Arkadaşlar. Kesin bu. Allah! Vay şerefsiz.
Odadan odaya, odadan odaya koş. Hadi seksen canım kaldı.
<gasps>
Best player subject place.
Benim Max Sigma'lı.
Lan best player subject place diyor. Neyse çıkalım hadi. Leave the game.
Ben şimdi durduruyorum. Dur lan, durdurmayayım.
Ya reklam çıktı.
O yüzden dört, üç.
Bek.
Durduracaktım, durdurmadım. üç.
Bekle ben kuruyorum, bekle.
Lan ben çıkayım mı?
Çık.
Hemen durduruyorum.
Arkadaşlar şimdi oyuna başladık.
Evet.
Round is over. Bakmayalım birbirimize.
Evet, zaten bakmıyoruz. Evet. Baba Pirolar. Evet, siz bir Baba Piro'nun Baba Piro'nun önünde gidenisiniz. Yani Baba Piro'nun en iyisisiniz. Bak. Kardeş. Bak kesin bu.
Vay şerefsiz vay.
Oğlum vallahi billahi bakmıyorum ha.
Baba Perolar sözlerini tutan ananı sik.
Oğlum sessiz ol. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere.
Ha, tuttu fırlattı kalbini. Güzelimi cemili. Her mermi sıktığımızda niye canımız gidiyor?
Bilmem.
Lan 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 lan.
Lan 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 sam sam dedim.
Alta iyi var.
Yürü de kim nam düm nam düm nam yara debe. Aha, hayır hayır hayır. <clears throat> On on oldu. On, bir dakika, kaç dakika olsun? Bir dakika belirli.
Bu sıra ayarlamıyor diye biliyorum. Neyse. Çok
Hayır, video kaç dakikada bitecek?
on dakika, on, onuncu dakikada bitsin.
Hmm.
Lan nereden? Hı, hı. Oğlum ha...
Çok eğlenceli lan.
Sen neredesin? Nasıl bir yerde olduğunu söyle.
Yok yok.
Bir dakika ya. Bir dakika, burada böyle. Aha. Aha. Yo. Hayır, son on beş can. Ut- Utku nerede olduğunu söyle oğlum, son on beş canım kaldı zaten.
Sık biraz da öyle.
Bari nerede olduğunu söyle.
Dur.
Ha, on, beş kaldı. Nasıl bir şeysin bari onu söyle.
İçecek.
Vay.
<laughs> Emojin çıkardı ses. Daha demin seni gördüm.
Hmm. O muydun?
Buydum.
Seni. Evet arkadaşlar, videom bitsin mi?
on dakika oldu mu?
sekiz dakika.
iki dakika daha oynayalım hadi.
Tamam. O zaman ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Tabi kapı tıklandı, bekleyin. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olmak zorundaydı çünkü arkadaşımız evimize gideceği için. Görüşürüz. Allah'a emanet. Bye.
Abone ol, like atın.
Bye. Evet, abone olup like atın. Bye. Bye.